Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün takipçilerimle VS serisinin ikinci bölümündeyiz.
The blue team has scored for the first time!
Vallahi oyuna kaç gündür girmiyorum? Bir gündür falan girmiyorum. Oyuna bir gündür girmediğim için çok eskimiş aim'im falan. Yeni gelen güncellemeyle bu arada iPad kasmaya başladı. Onu da söyleyeyim.
Cover me! Dead!
Aim falan çöp olmuş gördüğünüz üzere. Yani arkadaşlar, başka işlerim falan var. Onlarla uğraşıyorum. Zaten tableti değiştireceğiz herhalde. Yani çok kasmaya başladı. Bayağı bir kasıyor. Aim falan da çöp olmuş. Onu düzelteceğim. Çok güzel 2 ES.
No mercy!
3 ES. 3 ES. Güzel güzel güzel. Arkadaş orada yanlış yaptı.
Reloading!
Geri çekilip prefire atsaydı belki alabilirdi. Gördüğünüz bayağı bir aim kayıyor bu arada. Şuna tıklarken şöyle ekran sarsılıyor fark ettiyseniz. Oturmaya basınca. Neyse, onu sabitleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Çok güzel HS attı.
Cover me!
Rushlayacak üzerime.
Expired!
Hemen aim'i kafasına doğru tutup HS'mizi atıp aldık.
Reloading!
Mikti ile VS başlıyor. Arkadaşlar, bu arada hızlıca çekmem gerekiyordu videoyu. O yüzden hiç alışmadan girdim.
Cover me!
Aim'im kötü birazcık.
Reloading!
Arkadaşlar, bu söyleyeceğim şeyi unutmazsanız sevinirim.
Killed!
Lütfen yorumlara ne videolar çekeyim yazarsanız sevinirim.
Cover me!
Yapabileceğim şeyleri yazarsanız sevinirim. Yorumlardan seçip hangi içerikleri yapayım yorumlardan seçip onları çekeceğim. Siz de o yüzden yorumlara yazabilirsiniz hangi içerikleri çekeceğimi.
Reloading! Clear!
Böyle çok güzel bir şekilde. Bu arada bu şeyler falan değişmiş. Godzilla geldi.
Cover me!
İnşallah Godzilla falan çıkartırız ya kafasını.
Reloading!
Şöyle bir geri çekilelim. Prefire attık ama çok yanlış attık. Çok kötü. Aim'imiz falan berbat olmuş. Adama bir mermi dokunduramıyoruz yani.
Cover me!
Kardeşim göster bakayım.
Dead!
Çok güzel. Aim joystick'imiz de bayağı iyi. Sağ sol yaparken hiç dokunduramıyor fark ettiyseniz. Şöyle.
Yapma. Ses kasamadım. Sağdan geldiğini sandım sağ tarafa atlayınca. Bu ortadaki şeyler benim çok dikkatimi dağıtıyor bu arada ya. Olmaz. Sol açı. Evet, gördüğünüz üzere sol açıdan baktığımız için direkt öldük. Tamam, birazcık kendimizi toparlayalım ya. Aa, işte onu yapmayacaksın. O da alabilirdi bizi tabii ki de. İnce pik attık adama. İnce pikler zaten her zaman aldırır fight size. İnce pik yapmayı unutmayın. Prefire attık. Bir daha atıyoruz.
Killed!
Çok güzel.
Reloading!
Prefire'ımıza kafa attı. Kafayı yedi yani. Şöyle direkt rushlayalım. Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuz 300 kişi oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Discord'umuza gelip bizimle sohbet muhabbet edebilirsiniz. Onu da yorumlara koyacağım Discord'u. Her zaman Discord'dayız. Cabbar da var. Ultron abi var. Tanıyanınız olur belki. O da ün TikToker.
Dead!
Şöyle çok güzel bir şekilde aldık HS atıp.
Cover me!
Bizimle konuşmak istiyorsanız Discord'a gelebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada benim arkadaşlık listem full oldu. Fullendi. Arada eklemek istiyorsanız YouTube'dan geldim veya Discord'dan geldim yazıp ekleyebilirsiniz.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Öyle yazarsanız ekliyorum ama tabii ki de birilerini silip eklemem lazım.
Reloading!
Boş birileri olursa derken efsane bir şekilde vurduk. Boş birileri görürsem silip size eklerim. Yani o yüzden neden eklemiyorsunuz demeyin. Kusura bakmayın, fullendi arkadaşlık listem. Aha. Yapma, öldük. Bir tık daha geriden yapsaydım alırdım. Bir tık daha geriden prefire atsaydım. Orada hiç kimse sizi göremez. Oradaki prefire'lara adamlar hep ölür yani. Yapma. Çok güzel vurdu. Oyuna 1-2 gündür girmiyorum. Bir de o tablet de kasmaya başlamış. Yapma. Çok kötü, çok kötü.
Reloading!
Canımız falan bayağı az. Evet. Arkadaş alıyor ya.
Dead!
Of. Bu arada nasıl aldığımı gördünüz mü? Ben bile görmedim. Nasıl aldığımı görmeden vurdum. Öylesine prefire'daydım. Çıktı. Evet, sağ tarafta.
Enemy down!
Tamam kendimize geldik gibi HS'lere başladık artık.
Cover me!
Arkadaşlar bu arada hassasiyet videosunu paylaşacağım ama ne yapacağımı bilmiyorum videoda.
Reloading!
Ne diyeceğimi falan. Sadece hassasiyeti göstersem video çok az olacak. Bu yüzden de kötü olur.
Cover me!
O yüzden hassasiyet videosu paylaşmak istemiyorum. Derken nasıl ölmedi ya? Yelek yoktu bu arada bizde de. Nasıl ölmedi onu da anlamadım ama. Şöyle çantayı çıkartalım daha rahat.
Reloading!
Yap bak, açıktan rushlama. Lan ne ara geldin? <laughs> Ne ara geldi ya?
Cover me! Nice shot!
Önceden bir iki el girseydim çok fazla sayı vermezdim de. Vallahi 2 gündür oyuna girmiyoruz yani.
Reloading!
Oyunu berbat etmişler ya. Abi yeni şeyler çıktı. Tableti eskitiyorlar. Yapma. Eğim çok havaya kalktı. Eğim kaydı orada bayağı bir. Abi dürbünü açmaya basıyorum zıplıyor.
Cover me!
Anlamıyorum ben. Çıkarma prefire'a. Çıkmadı. Ben çıkarmayayım.
Dead!
Çıkmam. Vururum. Şöyle hemen mermilerini alalım.
Reloading!
16'ya 12 yaptık skoru. 1 dakika kaldı. Direkt rushlıyoruz. Rushlayıp ölüyoruz filan. Bu arada arkadaşlar bir önceki videoda nasıl seri oynarım ve nasıl hızlı oynarım anlattım. Nasıl seri ve hızlı oynayıp adamları yenebileceğinizi anlattım.
Cover me!
O videoyu da izleyebilirsiniz. Şöyle alabilir miyiz onu? Alamadık. Ama çıkartırsa alacağım bir dahakine. Alırım. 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 Çok güzel.
Expired! Reloading!
2 S. Abi alırım dedim mi de alırım yani. Arkadaşlar bu arada edit programı VN çok aksilikler çıkartıyor.
Cover me!
Bu yüzden o programdan başka bir programa geçmeyi düşünüyorum.
Nasıl ya? Kan çıktı gördüğünüzde kan çıktı ama o saymadı hasarı.
The red team doesn't have a lot of time left.
Aynen öyle. Son 30 saniye. Sağdan geliyor. Gelsene. Kankacığım.
Enemy down!
Bana öyle. Bu arada arkadaşlar buralarda falan ben çok iyiyim yani.
Reloading!
O yüzden alması birazcık zor oldu derken Allah. Çok fazla mermi yedik ya. Hayır. Çok fazla mermi yedik. 3, 2, 1.
Blue team victory!
Evet. Arkadaşın ellerine kollarına sağlık. Çok güzel oynadı. Takipçimiz o da. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.